Evet arkadaşlar, hepinize başkentten hayırlı günler. Bugün başkentte Yozgat ili Sorgun ilçesi Akoluk Köyü Sosyal Yardımlaşma Programı. Burası bu mı?
Allah nasip ederse abi.
Evet, bugün menüde ne var?
Bekliyoruz inşallah.
Evet.
Sulu köfte var.
Sulu köfte var. Oo, harika, süper.
Vallahi kessinler, önemli değil.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet.
Evet, kabak.
Başkanım. Nasıl gidiyor başkanım?
İyi.
Dün iftarını verdin, Allah kabul etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Plaketleri de verdin. Gerçekten tebrik ederim başkanım.
Çok teşekkür ederim. Biz sana teşekkür ediyoruz. Kabakini.
Başkanım ama ben katılamadım. Nasıl teşekkür edeyim canını yerim. Ben
Bugünkü burada programımıza eşlik ediyorsun.
Allah razı olsun başkanım.
Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyorsun. Dün yalnız değildim.
Teşekkür ederim.
Size izin verdiğim için oraya gittim.
Ha, canını yerim. Teşekkür ederim Ahmet abi. Şimdi Kemal abi. Şimdi alabilir miyiz?
Çok teşekkür ederim Ünal Bey. E bu bizim tabii ki
geleneksel
Yozgatlıların veya bizim geleneksel kültürümüz. Her sene arabaşı yemeği, iftar yemeği e, kaçınılmazdır bizlerin için. Çok da güzel oluyor. Çünkü bütün hemşerilerimizi, köylülerimizi Sıla-i Rahim yaptırıyoruz.
Sıla-i Rahim değil mi?
Evet, burada.
Evet.
Halbahis yaptırıyorlar. Herkes bir araya geliyor. Çok güzel bir Ramazan iftar yemeği oluyor. Herkes birbirleriyle yıllardır göremediği akrabasını, eşini, dostunu burada görüyorlar. Burada muhabbet ediyorlar, görüşüyorlar. Hasret gideriyorlar. Biz de mutlu oluyoruz yani. Biz de biliyorsun Ünal Bey, ben derneğimizin, Akoluk Köyü Derneğimizin kurucularındanım.
Evet. Evet başkanım.
yedi senede dernek başkanlığını yaptım kendim. Biz başlattık. Arkadaşlar da sağ olsunlar devam ediyorlar. Bayrağı teslim aldılar. Önemli olan bayrağı yüz metre, on metre daha ileriye götürmek.
Yukarı daha taşıması lazım. Evet.
Onlar da sağ olsunlar elinden gelen her türlü gayreti gösteriyorlar. Çalışıyorlar. Kendileri tebrik ediyorum.
Allah razı olsun başkanım.
Köyümüze, köylülerimize, bütün eşimize, dostumuza, akrabalarımıza, federasyonumuza, yönetimimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim Ahmet abi. Şey başkanım.
Sağ olasın.
Çorba var.
Çorba var.
Var, salata var.
Evet.
Ondan sonra tatlı var, şekerpare var. Kalbura bastı var. bir de Özel pide yapım var.
Özel pide yapım var.
Evet.
Bir de içecekler var.
İçecekler var.
İşçiliğimiz olsun, güven, sevgi hepsini beraber yapıyoruz.
Evet. Abi. Arkadaşlar gerçekten acayip. Bilesin. Nasıl buluyorsun derneğin bu bütün etkinliklerini?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bu organize yapanlardan herkesten razı olsun.
Ne güzel bir şey değil mi?
Ya, özellikle senden de razı olsun. Her şeyde davetlerimize geliyorum.
Faruk abi ayrıcalığınız farklı. Farklı bak oğlum.
Eyvallah.
Seni seviyoruz biz Faruk abi, mahallede seviyoruz seni.
Sağ olasın.
<laughs> Sen bizim gülümsün.
Derneğimiz sağ olsun ya, bize maşallah hep.
Ben de diyorum ki gelecek diyeyim iftarda Ahmet abim sponsor olur. Niye olmasın diyeyim tek verir, niye vermesin diyeyim.
Her türlü, her türlü.
Her türlü.
Her türlü.
Sofrasındasınız.
Amin. Sağ olun. Allah herkesin güzel.
Nasıl buluyorsun bu tip etkinlikleri ablacığım? Değil mi? Sıla-i Rahim.
Güzel etkinlikler. Mübarek günde böyle bir şey olması, birlikte olmak her zaman güzel.
Evet, evet doğru söylüyorsun.
Allah devamını artırsın.
Amin, amin. Evet.
Ee, bu Ramazan ayının feyziyle
İşte bu Ahmet abi he.
bütün hemşerilerimize saygılar, sevgiler, muhabbetlerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Başta da Ahmet Uçar Başkanıma hayırlı olsun. Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun abi.
Yine köylülerini bir araya getirdi. Bugün de iftarını verecek.
Evet.
Allah kabul etsin diyorum. Bütün hemşerilerime de selamlar, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Ahmet abi. Bugün bereket sofrasındasınız köyünüzün derneğinin.
Allah razı olsun.
Nasıl buluyorsun böyle bir çalışmaları?
Çok iyi bunlar.
Birlik, beraberlik, sıla-i rahim değil mi?
Evet. Aynı memlekette. Ya.
Ha memleketi yaşıyorum buradan diye.
Evet.
Evet, evet, evet. Allah kabul etsin.
Amin.
Hayırlı iftarlar.
Allah tekrar nasip etsin.
Amin. Evet, misafirimiz de var burada sevgili abim.
Evet.
Ben Temrezi köyündenim.
Evet.
Sorgun'un.
Ben Gözbaba'dan.
La. Evet.
Temrezi köyündenim. Bu e, köylerin başarısı, yani burada Ankara'da büyük bir başarısı. Birlikte bir araya gelip sıla-i rahim etmek, aynı masada iftar açmak, yan yana olmak, sonra tam fırsat, bu fırsatı deyip, tamam mı?
Değil mi? Aynı masada iftar açmak.
Ee, bir dahaki döneme gelesiye kadar kimi gelir kimi gelmez bilemeyiz ama helallaşmak çok önemli. Tam bu fırsatta kimse çıkıp da orada diyebilir ki kürsüde, ya arkadaşlar komşular ne var?
Hmm.
Sağlık üzere hakkınızı helal edin. Bu çok önemli ya. Yoksa mezar taşına varıp yattıktan sonra hakkını helal ediyor mu etmiyor?
Evet.
Hadi etmedi.
Evet.
O etmiyor ne olacak? Ama helallaş gel en büyük nimet.
Allah kabul etsin abi.
Amin, amin. Allah razı olsun. Çok teşekkürler.
Senin de.
Ömer abime var.
Kimin?
Ömer abi.
Ömer amca, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Bugün gene sağlık sıhhatine geldin, iftar sofrasındasın bak ne güzel.
Pek düzenim yok ulan.
Gel şimdi bakalım.
İyisin iyisin hadi iyisin gene iyisin hadi.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Evet.
والذين يؤمنون بما أنزل
Tamam abim. Abi böyle otur İsmail hadi. Arkadaşlar salon doldu. Yukarı katta, yukarı katlarda aynı dolmaya başladı. Abi. Hacım hoş geldin. Abi. Sen abi. Ama abim göremiyormuş ya.
Ben şu kalabalığı gördükten sonra
Vallahi göremiyorum.
Evet.
daha fazla konuşmaya gerek yok.
Görüyorum da çıkaramıyorum. Karakini
Değil mi?
Kalabalık gerekeni söylüyor abi.
Kabakini.
Faruk abi daha önce dedi ki Ahmet Başkan şenliği yapsın dedi. Ana sponsor da olabilirim dedi.
Evet. Olur, eminim ondan.
Değil mi?
Zannet,
Eminim ondan.
Ha?
zannetmiyorum.
Kimi Faruk abi?
Sıkıntı yok ya.
İçinden övmeyin yok.
Fa ya Faruk abinin ben.
yüz elli bin lira yok.
Faruk abi bizim mahallemizin berberi.
Karınca kararınca.
Sıkıntı olmaz inşallah.
Faruk abi der ya. Sen beş ver, Faruk abi on beş ver. Faruk abinin öyle gönlü zengin.
Yani, yani.
Ha? Ha? <laughs> Ahmet abi nasıl gidiyor Ahmet abi?
Yani ben
Güzel gidiyor.
Abi çok güzel. Şu kalabalığı diyorum ya, gördükten
Allah.
yer yok, yer yok.
sonra Allah razı olsun.
Yukarıda doldu. Yukarıda
Demek ki bu on altı kişilik yönetim çok güzel çalışmış.
götürüyormuş, yapıyormuş, çalışıyormuş değil mi?
Çok güzel çalışmış ve hepimiz birimiz için. Ne için?
Teşekkür ederim adam.
Akoluk için.
Halka konuş, evet. Afiyet olsun.
Sel a, a, selamun aleyküm.
Aleyküm selam paşam.
Hayırlı iftarlar.
Evet. Evet Orhan Baba. Bugün katılım sağladın.
Yok, ben yaptım, doğru söylüyorlar.
Akoluk Köyü Derneği'nin iftar programına.
Bugün Akoluk Köyü'nün daveti üzerine akrabamla, hanımımla, Halil Bayram'la,
Evet. Ablamla geldin. Oo ablam. <laughs> Tamam.
davete iştirak ettik.
Allah razı olsun.
Davet sünnet, icabet vacipmiş. Bunlar paylaşırsa güzel olur.
Evet.
Cümle geçmişlerine rahmet olsun.
Allah razı olsun.
Keselerine bereket versin. İnşallah daha güzel günlerde görüşürüz. Allah'a emanet olasın.
A- Allah razı olsun.
Ünal'ım.
هم المفلحون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم زدهم وانصرنا عليهم وزلزلهم. اللهم يا مجيب المضطرين ويا صريخ المكروبين اكشف عنا همنا وغمنا وكربتنا فإنك ترى ما نزل بنا وبالمؤمنين جميعا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا يا أكرم الإكرمين ويا أرحم الراحمين.
İlahi Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den, ilahilerden, kasidelerden hasıl olan sevap evvelen bizzat hulasa-i kainat fi yevmil arasat hakkında levlâke levlâk ve mâ halaktul eflak şanında ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin buyurulan derdimizin dermanı, gönlümüzün sultanı, başımızın tacı, cennetin delili, evliyanın şiarı, enbiyanın muhtarı olan Resulullah Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhlarına ve ruhlar makamlarına hediye edip vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı ashab-ı güzin ensar.
Yozgat ili Sorgun ilçesi Akoluk Köyü Derneği. Hoca nerede Ahmet abi? Düzenlemiş olduğu iftar sofrasındayız. Bereket sofrası. İftarı beklerken programımız yavaş yavaş başlamaya başladı. Misafirlerimiz geliyor arkadaşlar.
La ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah.
Mesin inşallah.
Bereket sofrasına katılım sağlayacaksın.
Tabii ki de onun için buradayız.
Nasıl buluyor?
Valla çok iyi, gayet güzel her şey, her şey zamanında, e, yemek olsun, toplantı olsun, her konuda istişareli bir şekilde yönetimde gayet işini çok güzel bir şekilde yapıyor.
Evet. İstişare şekilde doğru bak. Güzel bir kelime konuştun. Evet.
Bunları da biz de yakında takip ediyoruz. Allah hepsine razı olsun. Çok teşekkür ediyorum yönetime.
Amin. Allah razı olsun abi. Afiyet olsun.
Kısaca söyleyecek başka bir şey yok. Gayet her şeyden memnunuz. Gayet güzel gidiyor.
Ben de bir fikir olarak diyorum ki Ahmet abi dedim ki Ahmet abi dedim güzel de bir şöyle Mayıs'ın sonuna doğru güzel de şenlik yap diye biliyor musun?
Allah izin verirse o da olacak.
Yeşilliğin tam cavcavlı zamanı değil mi abiciğim?
İnşallah inşallah.
Böyle burcu burcu çiçekleri.
O da olacak inşallah. Kısmet olursa.
on bin lira benden çalacağız hemen.
<laughs> Ahmet abi diyor. <laughs> Gördü heyecanı. <laughs> Ya işte abi böyledir.
Tabii canım çalışacağız.
Evet abi.
Bizim
Lira cebinde.
<laughs>
bizim köyümüz işte bu yönden çok seviyoruz.
Değil mi?
Allah hepsinden razı olsun. Tabii üyelerimizden de aynı zamanda yani yönetim diye geçmiyorum da.
Sizden de Allah razı olsun abi, güzel insan. Evet.
E, ondan dolayı memnunuz her şeyden. Gayet gayet güzel gidiyor her şey inşallah.
Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık. Evet sevgili abim.
Ben Esenliyim misafir.
E sen olsun bir misafir olarak da sen de tam misafir olarak konuşuyorsun. Katılım sağladın. Hemşerim Allah kabul etsin. Sen bugün iftara misafirsin. Değil mi?
Ben geçiyordum, tanıdıklar vardı.
Ne güzel, ne güzel bir şey. Tanıdıklarım var. Bak o kelime çok güzel bir kelime. Evet. Allah kabul etsin.
Faaliyetler çok güzel.
Heh.
Kaynaşma var. Hep vatandaşlar, köylüler birbirlerine tanıyor. Allah hayırlarını kabul etsin.
Allah razı olsun. Ağzına sağlık.
Hayya alel felah. Hayya alel felah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La
Benim torunum biliyor musun?
Evet.
Ha. Senden de Allah Allah
Anneciğim nasıl buldun? Nasıl güzel oldu, çok güzel oldu değil mi?
güzel.
Sıla-i Rahim oldu.
Allah doldursun versin milletimize, devletimize, çoluğumuza, çocuğumuza, saatine sağlığını.
Ağzına kurban olsun, canını yerim senin.
Hadi, hadi Allah'a emanet ol.
Ellerinden öperim. Hayırlı bayramlar.
Amin kuzum, hayırlı bayramlar.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ad'amena ve sevana ve cealena minel muslimin. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Wa'fu anna waghfir lana warhamna ente mevlana fensurna alel gavmil kafirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna ente mevlana fensurna alel gavmil kafirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna ente mevlana ve ente ekramul ekramin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi'adedi envâ'i rizq vel futuhat ya basitu lezî yebsutu rizqa limen yeşâ'u bighayri hisab. ابسط علينا رزقا واسعا من كل جهة من خزائن غيرك بغير منة مخلوق بمحض فضل كرمك بغير حساب. يا أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين، افتح الباب يا الله، افتح الباب يا الله، افتح الباب يا الله. يا الله يا كافي يا فتاح يا مفتح مفتح بالخير. اللهم اغفر صاحب هذا الطعام والآكل. اللهم اجعل دولتنا دائما أولادنا عالما صالحا ولا تسلط علينا ظالما. Allahümme zid ve la tengus ni'meten kesireten bi hürmetil Fatiha.
Allah kabul etsin.
Hocamıza teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Evet, aslında bizleri buluşturan çok sevgili dernek başkanımız Ahmet Uçar Bey'e ve yönetimine sonsuz teşekkürler ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun, sağ olsunlar, var olsunlar. Çok kıymetli misafirler, saygıdeğer davetliler, Ramazan ayı, bereket ayı, rahmet ayı, Kur'an ayı, fazilet ayı, bütün özelliklerin ve güzelliklerin birleştiği bir mübarek ay, bizim hayatımızda çok önemli yeri var Ramazan ayının. Allah Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun ki böyle bir mübarek ayda, böyle bir iftar sofrasında hep birlikte oruçlarımızı açtık. Karınlarımızı doyurduk. Allah-u Teala kabul buyursun inşallah. Bu mübarek ayda yapmış olduğumuz ibadetlerinizi, tutmuş olduğumuz oruçlarınızı, vermiş olduğumuz hayır ve hasenatı Yüce Mevlam dergah izzetinden kabul buyursun inşallah.
Evet, çok kıymetli misafirler, saygıdeğer davetliler. Bu güzel ayda bizleri bir araya getiren, iftar sofrasında bizleri buluşturan Akoluk Köyü Dernek Başkanımız Sayın Ahmet Uçar Bey'i konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım. Teşekkürler, sağ olun.
Çok değerli Federasyon Başkan Yardımcılarım, dernek başkanlarım, değerli köylülerim, kıymetli hanımefendiler. Bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadınız. Salonumuzu Allah'a çok şükür tıklım tıklım doldurdunuz. Bizleri onur ettiniz. Hepinizin ayağına sağlık. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Değerli köylülerim, biz yönetime geldiğimiz günden beri tek amacımız neydi? Köyümüz, üyelerimiz ve ne yapabileceklerimiz. Bugün bize bu Arabaşı'da finansman olan, a, e, Arabaşı diyorum, özür diliyorum, biraz heyecanıma verin.
İftar, iftar, iftar.
Şu kalabalığı gördükten sonra biraz heyecanlandım. Kusuruma bakmayın yani.
Olur abi.
Şimdi bu yemeğimizde yemeğimizi e, yapan, sponsor olan ve devamındakilerini de okuyacağım. Atabey Ünlü, Aynur Ünlü, Ziyada Karagöz. Bu kardeşlerimiz, abilerimiz yemeğimize finansman olmuştur. Diğer arkasından devam eden finansmanlarımızı da okuyacağım tek tek. Onlar da Allah razı olsun çok büyük destek verdiler. Sizler bu desteği verdikte, verdiğiniz müddetçe bizim yapamayacağımız hiçbir şey yok Allah'ın izniyle. Değerli köylülerim, diğer Zeliha Baran, Yener Gürün, Çetin Yaşar, Sezai Ulus, Muammer Özalp, Yusuf Tüzün, İhsan Daş, Atilla Demirtunç, İbrahim Demirtunç, Arif Ünver, Numan Demirtunç, Faruk Özalp, Nazım Aksoy, Kadir Demirtunç. Bu abilerimizle, büyüklerimiz ve kardeşlerimizle e, bu yemeğimize sponsor olmuşlardır. Ben tekrar huzurunuzda hepsine teşekkür ediyorum. Buraya kadar yoruldunuz, geldiniz. Şu kalabalık her şeye değdi. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli köylerim, biliyorsunuz köyümüzle ilgili ki sorunları daha önce görüştük. Şimdi biz Sayın Köy Muhtarımızı da davet ettik. Malumunuz köydeki tarla çalışmalarından dolayı biraz sanırım yoğun olduğu için katılım yapamadı. Kendisinin de özellikle selamlarını iletiyorum sizlere. Çok selamları var kendisinde. Ee, başkanım üzgünüm dedi, katılamıyorum. Ama dedi tüm köylerime buradan kucak dolusu selam gönderiyorum dedi. Artı biz köyümüze biliyorsunuz bir taziye evi yapacağız. Bunun hala aynı sözümüzün üstündeyiz ama e, bazı şeyler olmuyor. Prosedürler gerekiyor. Bu prosedürlerimizi de Allah nasip ederse muhtarımız elindeki işleri bittikten sonra gerekli yerlere müracaatını yapacak. Ondan sonra gelecek bize, burada bir heyet kuracağız. Gene bu aynı yemek verdiğimiz gibi sizlerin kapısına tek tek geleceğiz. Allah nasip ederse. Ben inanıyorum ki benim köylüm burayı doldurduysa o Akoluk'u da Akoluk yapar diye düşünüyorum. Hiç kimse Akoluk köyünün lefasından büyük değildir. Şahsım ve yönetim adımına da aynı şeyi söylüyorum. Ve buraya kadar geç zahmet edip geldiğiniz için ben sözümü fazla uzatmayacağım. Ee, daha programımız devam edecek inşallah. Buraya kadar yoruldunuz, geldiniz. Hepinizin ayaklarına sağlık. Allah kesenize bol bol bereket versin. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, biz de Ahmet Başkanımıza sonsuz teşekkürler ediyoruz. Gerçekten de Ahmet Başkanımız derneği devraldığından sonra yönetimi, yönetimiyle birlikte çok güzel işler yapıyor köylü, köylüler için, köy için.
Ahmet abi ağzına sağlık. Ahmet abi candan
Sağ olsun, var olsun, çalışmalarında başarılar diliyoruz. Yüce Mevlam yar ve yardımcısı olsun diyorum inşallah. Evet, çok kıymetli misafirler, saygıdeğer davetliler. Federasyon Genel Başkanımız Sayın Selçuk Bağcı Bey de başka bir programda olduğu için sizlere en derin sevgilerini, saygılarını iletiyor. Ee, bugün aranızda olmak istiyordu ama başka bir yerde program vardı. Gerçekten aynı numara değil, vallahi. <laughs> İnanın sizlere selamları var. Ee, bütün gönlü sizinle beraber yani Selçuk Başkanımızı böyle bir şey insan değil. Gerçekten tam bir halk adamı. Öyle şey değil yani Selçuk Başkanımız e, sizlere selamlarını iletiyor. Başka bir programda olduğu için. Evet, çok kıymetli misafirler. Sezai Ulus. Plaket vereceğiz, plaket. Evet. Şöyle buyur. Ahmet Başkanım gel.
Geç Ahmet abi.
Şimdi Ahmet Başkanım e, kardeşlerimize plakat hazırlamış.
Yusuf abi.
Onları şimdi isim isim okuyacağım.
Hoca dua Hoca dua et Allah.
Efendim, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Hocam
Allah-u Teala birliğimizi, beraberliğimizi bozdurmasın, bozmasın inşallah diyorum.
şiirini de oku yani.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Yozgat şiiri vardı Ahmet abi.
Yozgat şiirini mi diyorum?
Hadi bakayım. <laughs> Ahmet abim benim. Şey Yusuf abim benim, hadi bakayım. Sendeyiz.
Bozok yaylasıyla duydum adını. Hazreti Hızır'dan aldın Yozgat adını. Yoğurt mayasını bulan kadını, namını cihana duyurdun Yozgat. Sargaya sorgun çayralanın, Yozgatlı'ya var benim selamım. Evlerde okunur Hazreti Kur'an'ım, olsun uğruna feda bu canım. Boğazlayan Yerköy Akdağ ilçesi, gündüzü sıcaktır serin gecesi. İsmin dilimde her an hecesi, hasretinle yüreğim yanıyor Yozgat.
Abim benim.
Hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Senden de.
Her geçen günümüz bugünden daha güzel, daha mutlu olsun. Bütün güzellikler sizlerin olsun. Çok sevgili hemşehrilerim. Başka bir programda buluşmak ümidiyle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Amin, Allah razı olsun.
Ben böyle bir kalabalık görmedim.
Vallahi bize köyümüze gurur duyuyoruz. Böyle bir kalabalığı görmedik daha önce.
Evet.
Herkesin ayağına sağlık.
Çok güzel oldu.
Aynen öyle. Çok güzel. Çok gururluyuz.
Lezzet, yemek de lezzetliydi gerçekten.
Evet.
Sohbet de güzeldi, çay da güzeldi. Kemal abim zaten muhtarı, Çankaya'nın muhtarı zaten, o da ayrı bir güzel.
Aynen öyle vallahi.
Evet. Allah kabul etsin abim.
Amin, Allah razı olsun. Ben de sana çok teşekkür ediyorum Ünal abi. Her zaman yanımız, yanımızdasın.
Ben ne demek her zaman. Buradan da Kabakini Postası YouTube kanalına üye olmayı da unutmasınlar değil mi başkanım?
Tabii herkes üye olsun yani.
Ha.
Kabakini postasına üye olsun. Ben bunları yayınlayacağım. O üye olmayanları da vuracağız artık.
Sev gerçekten çok güzel geçti, kalabalık geçti.
Miraç.
Güzeldi gerçekten, süperdi.
Bir de senin izlenimini alayım. Nasıl böyle bir birlik, beraberlik?
Ya süper yani. Yani anlatılamayacak kadar güzel.
Değil mi?
Çok güzel oldu.
İnsan sıla-i rahim yapıyor burada.
Aynen çok güzel oldu. Çok iyi oldu yani gerçekten.
Evet. Evet.
Devamını bekliyoruz.
Bu tip etkinliklerin değil mi?
Aynen bu tip etkinliklerin daha da çok şey olacak da köy konağımız yapılsın. Ondan sonra daha güzel şeylerimiz olacak inşallah.
İnşallah, inşallah. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar ablacığım.
Sağ olun, çok teşekkür ederim size de hayırlı bayramlar.
Ben teşekkür ederim. Ablam da arkadaş benim takipçim, YouTube kanalından kendine de işi rast gelsin.
Evet.
Ben teşekkür ederim ablam.
Sürekli izliyorum, takipte.
Allah kabul etsin, bir gün gerçekten bir kalabalık iftar verdiniz.
Güzel, güzel bir ortamdı. Çok güzel bir ortamdı.
Bu tip etkinlikler olsun değil mi?
Allah olsun tabii. Olsun.
Derneğin çalışmasını nasıl görüyorsun abi?
Vallahi güzel. Güzel.
Güzel değil mi?
Yani böyle insanları bir araya toplamak çok güzel bir şey.
Evet.
Güzel bir şey. Hele böyle mübarek bir ayda, yani böyle bir güzel günde, yani köylerimiz bir araya gelmesi, birbirine kaynaşması, tanışması çok güzel bir şey.
Evet.
Çok güzel bir şey.
Değil mi?
Allah
Bir de yeni nesile bir çığır açıyor burada.
yani yani
Sıla-i Rahim sayılıyor.
gençlerimiz daha çok şey yapması lazım. Yani El ayak olması lazım. Artık ihtiyarlar biraz bırakacak, gençlere bıraklar, gençler şey yapsın. Gençler ön ayak olsunlar.
Değil mi?
Artık onlar yönetsinler. Yani.
Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık canın yerim.
Valla bunu kıymayla, e, dürcükle de yoğrulabiliyor,
Evet.
Gürcük değil.
e, şeyle de yoğrulabiliyor, galeta unuyla da
Galeta unu, yumurta.
Ha, yumurta.
yoğrulabiliyor. Onunla yoğuruyorsun, içine yumurtasını koyuyorsun, soğanını falan atıyorsun abicim.
Evet.
Bu şekilde yapıyorsun, bir salçalı su yapıyoruz. Salçalı sudan sonra
Bu, İstesen bunu zepsel de yapabilirsin değil mi ustam?
Karabaşı. Tabii tabii.
tabii ki, tabii ki bezelyesini, havucunu,
Gel esas bunu o şeyi çoğaltmak için yap.
Ha,
patatesini koysan koy.
O garnitürü çoğaltmak için biz sadece et olarak vereceğiz.
karnı değil mi? Evet.
Yani şey olmasın bak bak. Yani et vermemişler demesinler diye. Yoksa ben kavurma yapacağım.
Abi en güzel yemek bu ata, ata abi. Milli yemeğimiz bizim Yozgat'ın ya.
Evet ben de onun için öyle yap.
Olmazsa olmasın güzel. Allah razı olsun. Geçene bereket. yetmiş tane canlı değilsin.
Aynen öyle, geçmişlerin canına değsin.
Erzurum'un da güzel yemeği.
Er, er, Erzurum.
Er, er, Erzurumlu olduğum için Erzurum'un da güzel yemeği. <laughs> Afiyet olsun herkese.
Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Amin.
Amin.
Cümle o da şey olacak.
Hı.
İşte evet.
Ata abim yapıyor ya bu işi.
Yapıyor da.